Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün Skibidi Fight'ların inanılmaz değ- değiştirilmiş şekliyle karşınızdayım. Bugün yanımda eskiden videolarımda bulunan kardeşim Asya var. Ne düşünüyorsunuz?
Allah sevindim. Uzun zamandır gelmiyordu.
Şimdi bir sandık seç.
Ee, hangisi olsun? Bu olsun.
Tamam. Aç içine.
Yanındaki.
Tamam. Ben de diğer sandığı seçiyorum. Sandıktakiler önünde değil mi? Bak ki sen bana bir sayı söyleyeceğim.
Hı hı.
Diyeceğim ben sana bir sayı söyleyeceğim. Birden dokuza kadar.
Tamam.
Tamam mı? İlk sen.
Um, nasıldı? Mesela
Birden dokuza kadar bir sayı söyle. Karıştırayım önce ben bunları. Tamam.
ee, yedi.
yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Bu var arkadaşlar. Ben de sana iki diyorum. ikideki iki say ikiye kadar iki.
Aldım.
ikini al. Tamam mı?
Hı hı.
Envanterine koy. Koy bakayım neymiş.
Koyayım.
Tamam, yere koy.
Bu.
Tamam. Kız kız telif hakkı var. Kız. Sen, sen iki tane koyacaksın. Ben de iki tane koy. İki tane koy.
Hı.
Ondan. Yani şuraya koy iki tane.
Nerede benim?
Koy. Elinde. Bir tane daha. Tamam. Ben kazandım şimdi. Söyle. Sen elindekini sil. Tamam mı?
Ay pardon.
Zaten alıyorlar. Elindekini sil sen. Şöyle. Tamam. Şimdi B'den B'den S'ye kadar. Nasıl? B'den sekize kadar söyleyeceksin. Söyle.
Um, dört.
dört. Tamam. Ben de ee, ben de dört diyorum.
Koydum.
Koy names yok. Oy toksik. Asya bunun gücünü sen bilmezsin. İzlemiyorsun videolarımı.
Oy.
Bir tane koy bir tane. Toksik bu. Asya gösteriyorum. Hazır mısın? Onun gücünü. Koyduğum ölüyor. Ne kadar koyarsan koyayım toksik alacak bunları. Toksik üstü da. Bunu silmene gerek yok. Ben speaker menümü sileceğim ama. Mecbur. Bekleyin arkadaşlar, oyun dondu. Şimdi şey üst tura geçeni şu sandık kısmını.
Ha, en son bunları yine oynayacağız.
Aynen en son kalan.
Ee, çekilebilir
Bunu da yok edelim. Tamam.
Arkadaşlar yanlışlıkla söyledim.
Bakma, bakma, bakma. Asya sildi.
Ama zaten bilmiyorum.
Nerede ne olduğunu gör. Söyle.
Hı?
Söyle.
Eee, dört.
Dört diyorsun. Ben de iki diyorum.
Boş.
Yok, ikiye kadar say ne varsa.
Bir, iki. Bu var.
Tamam. Sen ne demiştin?
Dört.
El Fatiha.
Koydum.
Dur dur.
İlk önce sen.
E, en, benim oyun donuyor biraz. Envanteri falan açarken bekliyorum.
Ben koyayım mı?
Bekle.
Ay.
Asya sen ne koyarsan koy yirmi. Asya bak yirmi tane koy.
yirmi tane.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
İstediğin neymiş bu? Ana glitch bunlar. Şey. Bunlardan yirmi tane bir tık fazla olur da koy.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Direkt basılı tut sürekli. Söyle. Tamam olmuştur olmuştur. Sıra bende.
Of, göremiyorum bunlardan önümü.
<laughs> Buhar. Yukarı çık biraz. Görürsün.
Abi bu ne?
Öldü. Hepsi öldü.
Ama sen ayarlıyorsun.
Kazandı. Kazandı.
Aa, kuyruğuyla bana vuruyor.
Asya glitch burada en güçlü küçük tuvalet. Haberin olsun.
Aa, ay.
Save clock olmasa en küçüklerde tuvaletin birincisi olur vallahi.
Abi yeter artık şuraya.
Tamam indi. Tamam üstte de sen silersin gösterdiğim gibi.
Ben bu muydu?
Evet arkadaşlar küçük düzenlemeden sonra başladık. Say. Bekle ya. Neden bu kadar geç açılıyor bunlar? Heh. Tamam Asya söyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. birden altıya kadar söyle.
Hı. Ee, hadi bunda da üç olsun.
Arkadaşlar bitti. Sen de üç diyelim. Sen de üç de.
Ay.
Evet. Ben koyayım önceden. Bitti ki.
Ne? Ben bundan
Koy. Bir tane koy. Vay Asya bu diğerlerini hareketsiz bırakıyor. Koy birkaç tane. Ama yakınına koyma. Merhabalar. Mer Asya o kadar değil. Bu da bebek çünkü. Küçük birimler. <laughs> Asya bak bu baktığı kişiyi öldürüyor zaten. Bu en güçlü birimlerden biri.
Asya az önce devasa bir tane şey vardı ya. Onu bile haklayabilir.
Ne?
Dur olmadı. Biraz. Kill. Slash.
<clears throat>
Tamam.
Birden kaça kadar?
Beş.
Beşe kadar. O zaman üç.
Üç. Dur Flow da kazandım. Üç. Ben üç tane kazandım arkadaşlar Asya. Bir. Bir.
Ay almadım. Bir dakika. Sen bana ne demiştin?
Dört. Sen ne demiştin?
Bir dakika.
Bek.
Ay bu yanlış abi. Bunu şeyime at.
Ha, armor demiştin. Dört demiştin. Almışsın.
Ay bir dakika.
Oh.
Sen bana kaç demiştin?
Bir alayım bari dört olsun.
Bu.
Hatırlamıyorum. Koy. Koy ona, ona göre koyacağım.
Aa seninkisi çok küçük.
Armor. Çok çok güçsüz bunlar. Armorlar. Bir tane koydum ama güçsüz yani. Yenebilir. Seninki. İki tane güçsüz yerim.
İçime, içime girdi benim bu.
Aslında ikisi de çok güçsüz. Kim kazanacak? Sen. Asya yuh.
Ne oldu?
İki tane var.
Ay pardon yanlışlıkla oldu.
İki tane neyse ben de üç tane koyuyorum. Yoho. Ne oldu? Ne oldu? Neyse sen kazandın. Bir, bire bir de yendiler. Silmene gerek.
Aa burası bitmiş. Dur koyayım.
Silmene gerek yok. Ben siliyorum.
Dur kapatacağım burayı yanlışlıkla.
Asya bekle. Şeyi de şuraya bak. Ben de kasıyor. Tamam. Arkadaşlar ben bunları da buraya alıyorum. Tamam.
Ne hangisi benimdi?
Bekle bakayım. Hmm. Bu senin var. Ya.
Ay.
Evet o benim. O benim benim. Evet. Sayı söyle. Birden dörde kadar.
Ee, güzel dörde kadar.
<clears throat> Evet. Asya'nın sesi geliyor mu arkadaşlar burada? Bağır Asya biraz. Kesin gelmiyordur bak.
Ay. Birden üçe kadar mıydı?
Dört.
Ay dörde kadar ee, üç.
Tamam. Bence kazandım.
Sen
İki.
Bir dakika, ben Asya Scientist ve G-Man gelmedi Asya'ya. Abo, ya Scientist ya G-Man burada.
Bir dakika, bir dakika almadım.
Bakayım. Büyük ihtimal Scientist ya da G-Man. Başka ne vardı Asya'da ya?
İlk önce sana. Bu sefer.
Aha Hydra. Yes. Ama dur klon. Titan kameramanım ölecek. Hayır. Ne Titan kameramanım ölecek? Scientist'e karşı bir şey yapamaz. Asya benimki aldı diyebilir miyiz? Benimki aldı diyebilir miyiz?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Bence diyebiliriz.
Hayır.
İkisi de vuramıyor ki. Bekle.
Ben vurma.
Tamam. Evet. Kim kazanacak? Merak.
Bilmiyorum.
Kimi tutuyorsun?
Bunlar bize. Bilmiyorum ki ikisi de
Kendi tarafını tutmuyor musun yani?
ikisi de kazanabilir mesela çünkü
Kendi tarafını tutmuyorsun. Ya bitsene artık bu V S ya.
çok uzun sürdü bence de.
Bence ben kazandım.
Hayır.
Bence.
Hayır. Of, bunlar da iki saattir.
Bence ben kazandım.
Aa, kazanmadı. Oha abi.
Ne bu? Son, yine sonsuza kadar sürüyor. Çok uzamasın diye koydum. Zaten aslında bence ikisi de yenildi.
Aa, kazandı.
Yo.
Kazandı. Abi o kavga edenle kavgasını bitirdi. Buna geçti.
Yo. İkisi, ikisi de bence ben ikisini de kaybetti sayıyorum. İkisi de.
Bak ben benimkisi kazandı sanıyorum.
Asya öyle yok. Vallahi Asya savaş sonu kullanırsan ben de bir tane titan eklerim kendime. Sorun yok yani. Bir titan severiz. Heh. Alex öyle. Asya kazandı sayıyor mu?
İkisi de kaybetti.
Tamam.
Ee, sandıklar nerede?
Eliakson'u. Yanıma mı?
Kaybetti. Tekrar geliyorum.
Kendini seç. Tamam. Gel. Tamam. Bu benim de yok.
Bakma.
Tamam. Evet.
Kaç sen söyle.
İki.
Ben seçtim.
Sen.
Ee, kaçtı?
Birden üçe kadar işte.
O zaman iki.
İki diyorsun. Tamam. Göster. Sana göre koyacağım, ben tuvaletlerin gücünü biliyorum.
Ben bunu koymuş muydum?
Asya Allah aşkına az önce savaştı bu ya. Kimi kandırıyorsun?
Sil o zaman.
Sil onu.
Sil bir dakika, ben silemeyeyim.
Kendinden sil.
Bir dakika.
Şeyde. Çantanda. Bak. Yok. Asya seninki bu. Göster. Göster neymiş tam göremedim. Görünüşü belli değil. Katana mıydı ya? Katana koymadım ben. Ama <laughs> koy koy. Koy biraz. Tamam. Vur. He Asya bir şey diyeceğim.
Hı.
Parazit yerine başka bir şey koyduracağım ben sana. Çünkü ben şimdi hatırladım. Parazit hiç.
Bir dakika, bir dakika, bunlar güzel.
Asya parazite kimse vurmuyor.
<laughs>
Parazit vurulmayan bir karakter. Parazit yerine şey al bak.
Ay kırdım.
Ne alabiliriz? Asya boş ver orayı. Hmm, ne alsın Asya? Parazit. Ama parazit gücünde koyacağım ha. Tamam bu. Asya. Paraziti sil. Bunu al. Bekle. Al. Parazit kimse kimse parazit sil sil.
Aldım.
Parazit. Bak silmiyorsun, V S'de kullanıp yen, yenersen var ya. Paraziti kimse vursa vurdurtmuyor çünkü. Tamam koydum. Sen de koy. Verdiğimi. Tamam. He. He. Bunun özelliği. Gözün yanabilir. Let's T V Man. Ama senin hala Scientist'le G-Man'i var. Bu sıkıntı. Asya bir diyorum. Gidip sandığından bir al. Sen kaç diyorsun?
Aa, kameram gitti.
Bura benim.
Evet. Ben ben sana bir dedim. Sen?
Ben de sana bir diyorum.
Ya hayır. Ben kaybettim. T V Man'le işte Scientist'le şey kaldı ki sende. G-Man.
Vay bu ne?
Ben bunları koyuyorum biraz ya. Değil mi? Basıyor ne? <laughs> Allah Allah.
Abi bu bunlara vurmuyor.
Vuruyor.
Vurmuyor.
Vurmuyorsa eğlenir Allah Allah. G, G-Man senin en güçlü adamın aslında da ne bileyim.
Abi.
Sıkıyor ama. Nereye sıkıyor? Bekleriz. Vurmuyorsa eğlenir. G-Man'dan G-Man'dan güçlü biri yok.
Vuramıyorum ama vuramıyorum. Bu tarafa vuruyor, buraya vurmuyor.
O zeki değil. Ne yapayım o zeki değilse. <laughs> Benim, benimkiler aldı derim.
Mecbur ben vurmakla vurmam lazım.
Yo sen vurursan elin direkt kazandım sayarım. Vur istedik.
Ya abi oraya vurmuyor.
Zaten sen vuramıyorsun ki kameraman. Ben kazandım sayıyorum.
Hayır.
Asya sonsuza kadar bekleyemeyiz.
Abi ama benimkisi yanlış tarafa vuruyor.
<laughs> Doğru koysaydın Allah Allah.
Bana ne? Bu maçı ne yapacağız?
Yo.
Ne yapacağız?
O zaman G-Man yerine başka bir şey veriyorum. Değil mi?
Hı?
G-Man yerine başka bir şey. Ama çok daha güçsüz olacak. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı, hayır mı?
Ya abi.
Ne? Yenildin Allah Allah.
Hayır yenilmedim.
Asya G-Man vuramıyor. Vuramıyor.
E abi benim yerim yok. Benim yerim yok.
Nasıl yok? G-Man yeri yenildi, hadi bay bay. Buraya da. G-Man'i silebilirsin. Asya silmiyorsan ben de bir tane ekliyorum.
Ben de ekliyorum.
Yo, G-Man'i silme. Sen G-Man'i silmezsen ben Titan ekliyorum. Ne kadar?
Hı?
Asya beklesene. Bakacağım benim. Tamam, G-Man'i silme. Ben de bir Titan ekliyorum. Arkadaşlar kendisi istedi. Zaten bunun gücünü hepiniz bilirsiniz.
Sen oradan niye alıyorsun?
Çünkü sadece kaybettiğim V S'yi ise kabullenmedim. Ben de bir tane aldım. Allah Allah. Kabullenseydim.
E senin bir sürü var.
Ne yapayım? Kazandım. Son, sonları seç zaten yeniyorsun. Bu seninki, bu scientist. Ya Asya bu değil. Seninki scientist. Bunu koydun ama.
Sandığında var ya hani.
Sil o zaman. Ben bilmiyorum.
Tamam. Asya ben bir diyorum. Neden acaba? Evet koy. Scientist. Tamam. Yeniyorsun zaten. Biliyoruz. Asya burada elindeki bütün hepsinden birer tane koysana.
Birer tane.
Aynen. Scientist'ten koydum. Diğerlerinden de birer tane. Ben de koyuyorum. Başlıyorsun. Koydum. Koydum. Koydum.
Bir dakika abi ya ben koyamıyorum.
Koy. Bekle. Yere in yere. Ben
Evet.
dur koyuyorum. Koydum. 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 Hatta en senin en güçlüğünden bir tane daha koydum. Tamam. Arkadaşlar büyük versus Claw koyalım. Tamam. Arkadaşlar burada Sensei Scientist'i kilitledi sanırım Clock. Yok. Scientist'i kitle. Kimi kilitledi Clock? Aslı Scientist'ini kilitledi. Scientist vuramıyor. Hmm. Helalsin be Clock. Bu arada Asya
Oha. Abi oha iki tane koymuşsun.
iki tane koy. Tamam. Sen de Scientist yaz. Bundan bir sürü koy. Tamam mı elindekiler?
Yağdırıyorum.
Tamam.
Bekle.
Ama yakınlarına koy.
İki.
Arkadaşlar Asya bundan yanlışlıkla iki tane koydun musun? O yüzden Asya bir ceza olarak bana bir sürü scientist yolluyor. Yolla bakayım. Yolla.
Yolla kaderim yolla.
Koy koy.
Yolla kaderim yolla.
Asya tam yeter yeter. Bu en güçlü tuvalet.
Yolla kaderim yolla.
Asya en güçlü tuvalet bu yeter. Kim kazanır? Asya yeter. As Asya en güçlü tuvaleti yenebilir miyiz? Ne diyorsun?
Bilmiyorum ki şurada ee, macera <laughs> yaşıyorum.
<laughs> Asya burada buraya yenilirsen var ya. Ama aslında iki tane drill upgrade drillman, bir tane Tree Titan yenebilirim. Çok çok büyük ihtimal. Benim Sef nerede? Ana Sef ölmüş. Yok. Asya.
Hı.
Baksana yazıyor. <laughs> Tree.
Bu kadar var ama canım.
Yok Asya bu. Baksana <laughs> yazıyor. Tree, Tree Titan'ın ayağında yazıyor. Çok komik. Scientistler öldü burada. Net.
Artık yok olun be. Aslı sen koymuyorsun değil mi? Bunlar sayısı azalmıyor sanki.
Koymuyorum. Koymuyorum.
Hadi. Yok bitsin artık ya. Ben aldım burada. Hepsinin canı çok az.
Ay.
Ben aldım. Hepsinin canı çok az. Öldü bir tanesi. Baksana canları minnak.
Ay, görmüyorum ekranımı.
Allah Allah. Abartan sensin. Bir tanesi daha gitti. Bir tanesi daha. Bir tanesi daha. Bir tanesi daha.
Bunu koyayım.
Yok. Bitti. Zaten koyduğun an ölüyor. Merak etme.
Dur koyayım.
Koyamıyorum.
Durgunda.
Bak saldırmaya gidiyor. Aa! Sabotaj! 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 Asya! Asya! Asya hile yaptı arkadaşlar. Sabotaj yaptı. Ben bir tane daha sef koyayım.
Tamam koy.
Sen arkasına koyuyorsun lan. Çakala bak. Kazandım. Arkadaşlar yorumlarda V S'nizi, V S'lerinizi yazın. İstediğiniz V S'leri yapacağız değil mi Asya?
Evet ve bunları devam ediyoruz.
Bu videoyu ben kazandım. beş yüz abone olmaya çok yaklaştık arkadaşlar. Benim, benim video çekmedim şu üç günde yirmi abone kazandırdığınız için teşekkür ediyorum. Diyorum abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.